Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Balıkesir Edremit ilçesine bağlı Kızılçukur köyüne geldik. Burası Avcılar Mahallesi'nin üst tarafında bulunuyor. Aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi Körfez manzarasını en iyi gören köylerden birisindeyiz. Burası Kaz Dağları'nın eteklerinde zeytin ağaçları ve çam ormanlarının çepeçevre sardığı güzel bir doğada bulunuyor. Aynı zamanda Edremit'in en yüksek köylerinden birisindeyiz. Deniz seviyesinden yaklaşık 350-400 metre yükseklikte bir yerdeyiz. Şimdi bu köyle ilgili detaylı bilgileri almak için köyün içine doğru ilerleyeceğiz. Ama öncesinde destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Şimdi köyün içine doğru ilerliyorum. Bu köyle ilgili sizler için bilgiler almaya çalışacağız. Şimdi köyün içine doğru ilerliyoruz. Tabii biliyorsunuz 2012 yılı Büyükşehir Yasası'yla birlikte köyler mahalle oldu. Burası da köyün bir mahallesiymiş. Yani Avcılar köyüne bağlı bir mahalleymiş. Orası mahalle olduktan sonra burası da Avcılar'a bağlı bir sokak olmuş. Şimdi köyle ilgili biraz hem görüntü çekeceğiz hem de bu köyde varsa kiralık evleri sizler için soracağız arkadaşlar. Semra ablanın şu anda keçisi doğum yapmış. O yavruyu göreceğiz. Gel Arin gel. Bereketli olsun.
Ay maşallah. Bir tane daha doğurmuş.
Ha maşallah.
Dur bakalım tuz atalım tuz. Biri doğum yapmış, bir daha doğacak.
Aha, maşallah maşallah.
Maşallah çok tatlılar.
Bak bir tane burada beyaz.
Aman tanrım.
Bir tane de burada.
Evet.
Bak anne de burada.
Bir tane de burada beyaz.
Ay çok güzel.
İki tane beyaz koyun.
Her şeyin bebeği güzel oluyor.
Evet. Bir de burada var. Bir bebek de orada var. <laughs>
Bu kadar keçi var değil mi abla?
Gel bakalım gel.
Ne?
Baba bakayım.
Bu kaç aylık abla?
Baba bakayım bir.
Sürüye gidiyor. İki aylık bu.
Bu 2 aylık değil mi abla?
Baba bir de ben bakayım.
Ha.
Baksın bakalım.
Gel bakalım.
Kaldır.
Biz de keçi almayı düşünüyoruz ya.
Aa, evet güzelmiş.
Nasıl alabiliriz? Kimden alabiliriz?
Çok tatlı değil mi Ari?
Evet o da güzel.
Satanlardan al.
Hı hı.
Sürüye sarı sarı var. Akşam geliyor evine.
Hı hı.
Sağ sağ.
Orada da sürüye gidiyor, evet.
Gel, gel kızım, gel sen. Oy.
Duramıyor bile mi?
Hadi. Bereketli olsun. Keçini de gördük, yavrularını da gördük.
Amin. Amin. 3 tane keçi var. <laughs> Tarlaya gidiyor, bahçe yapıyor işte. İşimiz bu.
Peki keçilere kim gidiyor? Onlar ne yapıyorsunuz?
Dağa sürüyor 2 tanesini.
Hı, çoban var mı?
Kendimiz gidiyor.
Kendiniz gidiyorsunuz değil mi?
Ha.
Arıtaşı'nda mesela şey vardı. Köyün çobanı var.
Orada çoban var.
Herkes kendi keçisini koyuyor içine, götürüyorlar.
Bizim bir keçi varsa bir gün gidiyor. İki keçi varsa 2 gün gidiyor. Öyle.
Yani herkes sıraya koymuşsunuz.
Hı.
Herkes keçiye göre. Ha.
Evet.
Köyün içinde böyle Türkmenlerin Mehmet Dede diye bir yatırı var. Bu yatıra Türkmenlerde gelenek olarak zaten birçok köyünde yatırlar bulunur. Yatırları ziyaret edip mum yakarlar, dua ederler. Şöyle köyün yanında, evlere yakın bir yerde.
Merhaba, sağ ol.
Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz abi?
Benim ismim Zeki Özkan, Karslıyım, Arpaçaylıyım. 1965 doğumluyum, 55 yaşındayım. İşte buraya dün geldim.
Evet.
Ablamın yeridir, ablamın evidir. Ablam İstanbul'da kanser hastasıydı.
Kızılçukur'a ablanız ne zaman geldi? Nasıl?
Bu geçen sene, 2 sene oldu.
Geçen
2 sene şeydeydi. Şu Efe burası neredeydi? O taraf.
Altınoluk mu?
Altınoluk'taydı. Altınoluk sattı. Ablam kanser hastası olduğu için Kaz Dağları'nın eteğine hava alması, temiz olması için geldi burayı aldı.
Evet. Hı hı.
Burayı yaptırdı. Hani kanseri de yendi.
Evet.
Kanseri yendi, zatürre oldu. Zatürre olunca dayanamadı. Zatürre onu öldürdü zaten.
Evet.
3 sefer ameliyat oldu, kanseri yendi. Onun için de geldi buraya aldı. Ya biz de yeni geldik, açtık. Bir havalandırdık.
Allah rahmet eylesin.
He, amin. Allah razı olsun. 25-30 ev var.
Türkmen köyü. Hı.
He, Türkmen köyü burası sadece. Bayan öyle anlattı.
Genel anlamda zaten o Kaz Dağları etekleri ya Yörük köyüdür ya Türkmen köyüdür.
He. Türkmen köyü, evet.
Hı hı.
He, bayan öyle anlattı zaten.
Karışıktır. Hı hı.
Hep bu derelere onun için gelir.
Siz nasıl belki hani beğendiniz mi, hoşunuza gitti mi buralar?
Vallahi burası var ya, inan bir cennet.
Hı hı.
Burası cennet. Şu anda bir cennetten bir farkı yok. Yalancı cennet.
Evet.
Yani burada 10 senelik ömrün varsa 20 seneye çıkar. Havası güzel, temiz, güzel, komşular güzel, insanlar güzel.
Evet. Peki siz geldiğinizde size karşı mesela komşuların sıcaklığı nasıldı?
Çok iyi. Çok çok. Ya o kadar güzel insanlar ya, her şeyin dışarıda. Kimse kimsenin çöpünü almıyor ya. Kimse kimseye o tarafa git demiyor. Yani İstanbul gibi başka bir şehirler gibi değil ya.
Evet. Evet.
Ya burada o kadar insanlık var ki.
2 gündür, 3 gündür yani ben burada herkes bana yemek, içmek, çay, gel çayımızı iç, gel oturup muhabbet edelim. Yani o kadar güzel bir yer, bilmiyorum ben.
Hı hı. Ne güzel, çok şanslısınız abi.
Çok çok.
Kızılçukur köyünde bir kiralık ev var. Abimizin şöyle evi öncelikle göstereyim size. Bahçesi de var zaten. Yeni yapılmış. Şurada bir odası var. Eşyalı mı kiraya veriyorsunuz abi?
Ya eşya falan bu var işte. Bir yatak odası var.
Hı hı.
Ya dolabı var. Hepsi sağlam, sıfır daha.
Evet.
Hiç kullanılmamış.
Tamam.
Burası da mutfak.
Burası da mutfak ve
Komple he.
Bak burada tencereler var ya.
Mutfak, salon.
evet, mutfak ve mutfaktan balkona gidebiliyorsunuz. Burası da
Tuvalet, banyo.
tuvalet, banyosu. Şu an ışıkta.
Işıkları açayım istersen.
Yok yok, şu an açma abi.
He.
Burası da yine bir oda.
Burası da oda. Buradan bahçeye çıkıyorsun.
Yani mutfağı ve salonu aynısı. İçinde bir arada. Buradan da hem mutfak tarafından hem de bu odadan balkona çıkabiliyorsunuz. Ve bu bahçe de eve ait. Bahçeyi de istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Zeki abi, bu evin fiyatını da sen söyle.
TL, 1000 TL.
1000 TL'ye kira.
He, sıfır ev kardeşim. Elektriği var, suyu var, sıcak su akıyor.
Hı hı.
Her şeyi tam tesisat yani.
Evin yine yan tarafında da çiçek yapabileceğiniz, yine oturma alanı kurabileceğiniz böyle ağaçların altında güzel bir yer var.
Etrafı. Ha. Çiçeklik komple. He. Oturma alanı. Aynen. Buraya bir de masa var bak. Orada bizim arsamız var.
Hı hı.
Orada bir masa var. Onu buraya getireceğiz.
Evet.
Oturak.
Hı hı.
Orada bir masamız var. Buraya getireceğiz.
Burada mesela bir oturma alanı kurabilirsiniz.
Heh.
Orada bahçenizi ekebilirsiniz.
He, burası güzel.
Temiz, masrafsız bir daire.
Bak. İki tane şey ağacım var. Ceviz ağacım. Ceviz döküyor.
Hı hı.
Yarım çuval, bir çuval ceviz çıkıyor.
Hı.
O da bana ait.
Evet. Hı hı.
Burada ıhlamur ağacım var. Bak. Şu ıhlamur ağacım.
Evet.
Ihlamur kuruduğu zaman toplayabiliriz. Sezonu geldiği zaman.
Hı hı.
Heh. Bu da defne yaprağı.
Tamam abi, bizim takipçilerimizden de zaten kiralık ev arayanlar oldu. Hı hı.
Buradan böyle yürüyüş yolu var. Araba yolu var. Ta Kaz Dağları'na çıkabilirsin. Araba yolu var. Buradan arabayla beraber bastık Kaz Dağları'na çık. Git Kaz Dağları'nda saatlerce gez, dolaş, havan al. Yine gel kardeşim.
Evet.
Ya buradan 15 dakikaya çarşıya iniyorsun.
Hı hı.
Arabayla 15 dakikaya ta merkeze gidiyorsun. Deniz ayağının altında 15 dakika sürüyor.
Tabii.
Buradan sağa tuttum denize 16 dakikaya gidiyorum. Kumsala.
Doğru doğru.
Heh.
Eksin bitsin.
Eksin, biçsin, ne yapar yapsın.
Tamam.
Heh.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
İki Var.
Ne kadar
Ali okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Nereye gidiyorum?
Ana sınıfına mı gidiyorsun?
Evet.
Daha gitmiyor mu?
Hastalıktan gidemedi.
Peki gitseydi abla kaça gitmesi gerekiyordu?
5'i doldurdu işte. 2 sene gidecek.
Ana sınıfına gitmesi gerekiyordu değil mi?
Ali'nden 6 ay.
Yani birinci sınıfa.
Ali'nden 6 ay küçük arkadaş. Evet. Kaç çocuğun var teyzeciğim?
İki çocuğum var. Bir kızımdan bir oğlum var. Biri Arıtaşı'nda. Kız evli.
Arıtaşı'nda evli.
Ya oğlum da buradan evli.
Ha, burada köyde mi duruyor?
Burada işte beraber oturuyoruz.
Ha, ne güzel. Fatma abla burada kaç hane var köyünüzde?
30 hane.
Şeye bağlı herhalde değil mi? Avcılara.
Avcılara bağlı.
Köyde okul yok, sağlık ocağı yok.
Yok, yok öyle bir şey yok.
Şeye mi gidiyorlar öğrenciler aşağı avcılara mı?
Avcılara gidiyorlardı da orayı da yıktılar oğlum. Deprem olayından goya sakatmış okul. Yıktılar.
Hı hı.
Şimdi Altınoluk'a gidiyorlar.
Altınoluk'a sağlık ocağı.
Sağlık ocağı da Altınoluk'ta.
Market de yok. Market içinde yine avcılara iniyorlar.
Tabii.
Market, bakkal türü şeyler için.
Market de yok oğlum.
Atalarınız nasıl anlatıyordu? Nereden gelmişler?
Atalarımız oğlum evciler bölgesinden gelmiş bizim.
Bu Bayramiç tarafından.
Bayramış tarafı.
Çanakkale Bayramiç tarafından gelmişler değil mi?
Bayramış tarafından.
Neden oradan ne olmuş ki bu tarafa gelmişler böyle?
Ya oralar uzak gelmiş, buralar.
İmkan açısından biraz daha iyi oldu onun için.
Tabii, tabii.
He. Son dönemde mesela dışarıdan köyünüz göç almaya başladı mı hiç?
Yok. Gelen çok bak oralar aşağılara ev oluyor hep.
Yeni yeni evler yapılmaya başladı değil mi?
Satılıyor, boyuna satılıyor oğlum.
He.
Satılan işte İstanbul'dan gelen çok.
Köylüler niye hani geçim sıkıntısı mı çekiyorlar? Niye satıyorlar?
Gençlik durmuyor gayet oğlum burada, durmuyor gençlikle. Sıkıntıdan değil.
Ha, durmuyorlar.
Gençlik şeye gidecek gayet, Altınoluk, Edremit, Akçay işte buralardan alıyorlar.
Durmuyorlar. Maalesef o kötü bir şey.
Yani çocuklar aşağılarda çalıştığı için. Evvel biz dağlarda çalışıyorduk ama şimdi dağ işi yok.
Hı hı.
Çocukla döküldü şeye.
Tabii köyde de zaten zeytin zamanı zeytinini topluyorlar ama onun dışında da mecburen orada çalışıyorlar.
Tabii. Mecbur çalışacak.
Evet.
Çalışacak oğlum.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.
Sağ ol.
Aa, anne koyunlara bak, koyunlara.
Hı hı. Bahçenize bakalım.
Aa, çok güzel.
Bak.
Manzara, hava çok güzel. Çok güzel.
Ben direkt söyleyeyim.
Söyle. Hı. Şapkanı dur şunu da çıkartalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sizden Ahmet Arif'ten bir dörtlük okuyacağım. Beşikler vermişim Nuh'a. Salıncaklar, hamaklar. Hava anam dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Merhaba. Biz de mola veriyoruz, sonra eve gideceğiz. Bakın şimdi. Boğaz manzarasını göstereceğim. Çok güzel manzara. Bizim de böyle bir evimiz olsa keşke. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Biz ev kiraladık ama kimseye söylemeyin. Size manzarayı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Bence çok güzel bir manzara. Bu arada iki dişim düştü ya. Birinci dişim düşmüştü. Şimdi ikinci dişim düştü. Babam şu an fındık yiyor, o yüzden bana verdi. Bakın. <laughs> Baksana. <laughs> Çok güzel manzara ama. Ben koşarak gidiyorum. Yoksa beni arılar ısırır. Büyük arılar ısırır. Bir de o arılar ısırdığı zaman şey oluyormuş. Et kanıyormuş. O büyük arıları ısırmayın. Isırtmayın. Çünkü buraya geldiğiniz zaman ısırtmayın. <laughs> Isırtmayın ne ya? Öyle bir saçma bir şey dedim.
Yaklaşık 30 hanelik sağlık ocağı, okulu bulunmayan bir yer. Buradaki öğrenciler taşımalı bir sistemle Altınoluk'a gidip geliyorlar. Zaten Avcılar'da da sağlık ocağı yokmuş. Burada market olmadığı için insanlar bir alt en yakın olan Avcılar mahallesine iniyorlar. Bu köye gelirken nasıl gelebilirsiniz? Güre'den Altınoluk'a gittiğinizde yol üstünde kalıyor. Sağ tarafınızda yukarıda dağın eteğinde bulunuyor. Zaten kime sorsanız gösterirler. Yaklaşık 5-10 dakika içerisinde bu köye çıkabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Karşı tarafta Ayvalık Adaları ve daha ileride Yunan adaları gözüküyor. Gerçekten konum anlamında, oksijen anlamında çok güzel bir köydeyiz. Şimdi tekrar şöyle geri çekileyim. Kamerayı biraz daha geri çekip şöyle manzarayı size gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi Körfez manzarası, Edremit Körfezi ayaklarımızın altında. Aslında birçok köye gidiyorum. Her köyün ayrı bir güzelliği var. Ama buradaki birçok köyün aşağı yukarı özellikleri hep aynı. Zaten zeytincilikle uğraşıyorlar. Temel geçim kaynakları zeytincilik. Her ev birkaç tane keçi bakıyor, evin ihtiyacını karşılamak adına. Ve gençler Edremit'te ve başka tatil beldelerinde çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar, şuradan da yine bir görüntüsünü şöyle gösterelim. Yeşillikler içerisinde çok güzel bir köy. Zeytin ağaçları, çam ormanları biraz daha yukarıda başlıyor. Ve çamların da aslında birçok türü var. Kızılçam, karaçam, Kaz Dağı köknarı. Zaten Kaz Dağı köknarı sadece bu bölgede oluyor. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kızılçukur köyünden ayrılma vaktimiz geldi. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Bu arada öneri ve eleştirilerinizi yorumlar kısmından bize iletirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.